Bu ilgi bizim asıl mesleğimiz hurdacılık. Babamızdan bize kalan bir meslek. Biz de bu mesleği daha güzel hale getirebilmek için hem hurdacılığımıza devam ediyoruz hem de ülkenin dört bir yanından topladığımız güzel antikaları önce evimize toparlamaya başladık. Baktık evimizdeki köşelere sığamıyoruz. Güzel bir dükkan edinip dükkanda sergilemeye başladık. Sanırım bir 200 parça ürünümüz vardır farklı olarak. En eski ürünümüz tabii 200 senelik. Osmanlı döneminden kalma kapı tokmakları, ziller, çanlar, bunlar dükkanımızda mevcut. Sandıklarımız var, ıbrıklarımız var, ilk çıkan radyolarımız, kameralarımız, terazilerimiz, çocuk tartılarımız. Eski antika telefonlarımız var. Telefonlar ve damgalı fincan takımlarımız çok dikkat çekiyor. Abim Hacı Bey Tanık bu konuda fazlasıyla meraklı. Kendisi Türkiye'nin birçok yerinden araştırdı, buldu ve artık ürünleri fazlalaştırmaya başlayınca bu bölgede ve bu şehirde böyle bir dükkan olmadığını fark ettiğimiz için böyle bir yer açmayı planladık.
Kaç ya? Dondurma nereye gittiniz? Hadi biz de aldık.
Yola çıkma, tamam mı? Yola çıkma.
Sandalyeler çok büyük oldu. Bak ya. Ben onu bırakıyorum. Düştü canı soğuk. Ya şey, akşam üstüne gelmezse gider ölçü verirsin yani. Ne?